Merhaba arkadaşlar, ben Nazmican. Bu videoda sizlerle bir 10 dakikalık satranç oynayacağız. Ancak ondan önce hemen kanala yeni katılan arkadaşlarımızı, kanala üye olarak destekleyen arkadaşlarımızı analım burada. Çok teşekkür ederek kendilerine. Yusuf Eser, Carl Sainz, Cihan Tosun, Tyler Durden, Metin Tümay, Yiğit Yazgı, Tunahan Öncü, Mahmut Peynirci, Erkan Kahveci, Geri Kasparov, Murat Haluk Çetinkaya, Baran Demir, Hakan Erkeç, Mert Hakkı Mutlu, futboldan sizlere Ahmet Bozyel, Muhammed Aydoğan, Hakan Tüze, Muhammed Çarkçı, Eyüp Oğuzhan Aksoy, Yavuz Mert Bozkurt, Şina Maşiro, Rivan Main, Ali Öncü Çetinbaş, Güngör Tasalı, Orhan Altıntaş, Ertuğrul Ateş. Ve yeni katılan arkadaşlarımıza gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Kanalımız gittikçe büyüyor. Tabii ki bunun sayesinde biz de hem daha verimli video yapabileceğiz, hem de daha iyi bir şekilde video yapmaya çalışacağız. Şimdi elimizden geldiğince hızlı bir şekilde hemen 10 dakikalık satranç oyunu aratalım. Bakalım rakibimiz kim olacak? Tabii ki sizlerle de oynamak istiyorum bir canlı yayın esnasında. Ama onun ne zaman olacağını şu an öngöremiyorum ama mutlaka kanalda duyuracağım. Buradan sizlere bildireceğim ne zaman bir turnuva olacağını ya da ne zaman izleyicilerle hep birlikte oynayıp analiz yapacağımızı. Biliyorsunuz adaylar turnuvası yarıda kaldı ama bizim satranç keyfimiz yarıda kalmasın istiyoruz ve devam ediyoruz. Rakibimiz Mustafa Hasan. Nereden olduğunu bilmiyoruz. Bakalım nasıl bir mücadele olacak. D4'lü bir açılış tercih ediyoruz. Rakibimiz acaba hangi varyanta gidecek? Peki G3 oynayalım. Sonra fil G2 yapalım. Fil G2 oynayalım. At C3 oynayalım. Ki D5 oynamasın artık. O zaman alacağım. Şimdi C6 D5 yapabilir ya da D6 oynayıp Şahin savunmasına gidebilir. Bizim de sevdiğimiz varyant biliyorsunuz. Biz normal Şahin savunmasına gidelim at F3'te. Rok yapacağız birazdan. Rakibimizin birden fazla seçeneği var. Evet, alıp bir oyun sonu hemen mümkün tabii ki. Ama bunu ne kadar istiyoruz? Düşünmek gerek. Rok da yapabiliriz. Rok yapalım. Alırsa alacağız. At C6 oynarsa hala D5 yapma seçeneğimiz mevcut. Ya da alma seçeneği mevcut olacak. Evet, CD ve açılış birdenbire İngiliz açılışına dönüştü. Şahin savunmasından. Rakip böyle alınca. Ve ben E4 oynarsam belki Dragon'a da benzeyebilir. A6. Evet. Acaba nasıl devam etsek iyi olur. B3 oynayabilirim mesela. Fil B2 çıkmak için. E4 oynayabilirim az önce belirttiğim gibi. Ancak filin çaprazını kapatmak da istediğimi söyleyemem. B3, at C6 oynarsa alırız. O yüzden B3 oynayıp devam edebiliriz. Hem de rakibin uzun çaprazdaki filini karşılama girişimi olabilir. At G4. Atı buraya gelmek istiyor galiba. Daha sonra belki at C6 oynayacak.
Planımıza devam edebiliriz ya da H3 oynayıp rakibin atını kovalayabiliriz. Fil B2 oynayalım peki. Şimdi H3 oynamak için bir sebep göremedim. Vezir B6 oynarsa basitçe atımı koruyabilirim de. At F3'e dönebilirim. At D5 seçenekleri artık daha uygun hale geldi. D5 karesinin kontrolü gittiği için. Rakibimiz merkez kontrolünü bıraktığı anda hemen merkeze nasıl daha iyi odaklanabiliriz diye düşünmek gerekiyor. Evet, daha önceki videolarda seste problem vardı. Umuyorum şimdi seste problem yoktur. Ve bu sefer görüntüde problem olmasın diye hemen küçük bir ayarlama yapalım. Bu nasıl kaymış? Daha önce ayarlamıştım sanıyorum bunu. Evet, şimdi sanırım daha iyi. Problem olmaması lazım. Peki, vezir A5 oynadı rakibimiz. Vezirini gitmeye çalışacak sanırım. H3 oynarsak at E5 mi gelecek? Sonrasında E4 yaparsam. Gerçi H3 oynamasında at E5 gelmesi bizim için iyi. Vezirini o zaman böyle gidemeyecek. Atını belki de geri dönecek. Bilmiyoruz. At C6 oynamaya çalışıyor ya da kovalarsak o atı dönecek. Mesela böyle bir şey yaparsak. C4 piyonumuz da hedef alıyor. Acaba at D5 zıplama güzel bir fikir mi? At D5, at C6, at C6, at C6, fil G7, şah G7. At D5, F4 de ilginç. At C6 hamlesine. At D5, at D5, E6 oynarsa bizim hoşumuza gider diye düşünüyorum. At D5 o yüzden oynayacağım. Belki bu atı C6'ya gidebilir. Vezir de bir tuhaf duruyor. Belki fil C3 de oynayıp onu kovalayabiliriz oradan. At C6 oynarsa nasıl devam edeceğimizi düşünebiliriz. Evet, bu atı geldi. F4 oynasam, at C6 oynasa E7'yi alıp şah çekebiliyorum. Öyle bir hamlem var. F4 hamlesine biraz rakibimizin pozisyonu tehlikeli olabilir mi acaba? F4, at D4, fil D4. Peki. Çok iyi hesaplayamadım. Ama belki vezir C5 gibi bir şey oynayabilir. İlginç bir hamle. Ama E3 oynuyorum ona. Evet, E3 oynayabilirim. Dolayısıyla at D4'e fil D4 alacağım. Vezir C5'e E3 oynayacağım. Ve böylece E7 karesindeki tehdidimi sürdürüyorum. Bakalım ne olacak. E6 oynadı. Ve işler karışıyor.
Aslında basitçe almakta bir problem görünmüyor. Alırsak ya alacak ya böyle alacak. Alıp at F6 ya da daha önce at F6 yapamıyoruz herhalde. Peki biraz düşünelim. Hesaplamak gereken bir durum oldu. Vezir sıkışık ama faydalanamıyorum. Göründüğü kadarıyla. Fil C3, vezir D8 oynuyor. Bu benim işime yarar mı? F5, E D5. At C6, B C6, C D5. Evet, biraz üstünlüğümün olması lazım yine orada. Peki F5, E D5. En basitini hesaplayalım. F5, E D5, C D5, at D4, fil D4, D5. Bunu ister miyim acaba? F5, E D5. C D5 alsam at D4 mi alacak, at E5 mi alacak o da belli değil. Şimdi atımı basitçe dönebilirim herhangi bir yere. Çünkü at D4 aldığında fil de alabilirsem eğer problem olmaz. Örneğin at E3, at D4, fil D4, at C6, fil G7. Belki bu şekilde oynamak daha verimli olabilir. At E3, at D4, fil D4, at C6, fil D7, D6 piyonunu alabiliyorum ama bakalım ne olacak. Burada vezirle de alabiliyorum ilginç bir şekilde. Vezirle alırsam açmazda kalıyor. Ha, gerçi at F3 var. <laughs> Tabii. Hemen bu numarayı yememek lazım. Fille alacağız. At D4'e vezirle alırsak at F3'e vezir kazanıyor. Şah çektiği için. Evet, açıklayarak oynayınca işler sarpa sarabiliyor. Evet, bunu fille alacağız. At C6'ya yine fil G7 alıp vezir D6 almaya çalışabiliriz. Bu benim görebildiğim en kolay şeydi. Daha iyi bir şeyler kaçmış olabilir. Çünkü bu pozisyonda aldıktan sonra D6 alınca kale D8 gibi bir hamleye vezir nereye kaçacağımı tam hesaplamadım açıkçası. Kaçabiliyor muyum? Kaçamıyor olabilirim. O yüzden belki de G2'yi alıp güzel filden vazgeçip öyle almam gerekebilir. Evet, rakip D7 veya C6 arasında tercihte bulunuyor sanırım. Çünkü başka kaçacak yer görünmüyor. Fil G7 alacağız.
Evet, fil G7 alacağız. Şahla alacak. Şimdi alıp almak istiyorum. Kale D8'e vezir C6 almalı mıyım bilmiyorum. Bu filden vazgeçmek de ultra tehlikeli tabii ki. Ama hedefimiz siyah karelerden oynamak olacak. Rakibi şahın çevresindeki kareler zayıf. Bir vadede belki şah çekmeye de çalışabiliriz. Peki alalım. Vezir C5 var mı? Vezir C5 gibi bir hamle var. Vezir C5, fil F3, vezir E3, şah çekiyor, şah G2 oynuyoruz. Ve D6 piyonunu korumaya vakti oluyor. Evet, bu ara hamleyi kaçırdık. Güzel bir hamle bence. Evet, bu filden vazgeçmek istemem. Fil G2 oynarsam vezir E3, şah H2. Peki fil G2 oynayalım. Rakibim bence güzel savundu ve ara hamle çıkardı. Şah H2 koruyalım piyonumuzu ve belki daha sonra rakibin D6 piyonuna saldırabiliriz. Pozisyonumuzun hala iyi olması gerekiyor. Çünkü filimiz de çok güçlü. Şimdi rakibimiz belki kale D8 oynayabilir. Bu şekilde gelişebiliriz biz de. Kale F3. Kaleyi böyle belki. Evet, kale D3. Şimdi fil D7'ye mani olmuş olduk. Rakip gelişimi engellemek istiyoruz ve aynı zamanda belki böyle gruplaşabiliriz. Vezir C3'süz ya da vezir C3 ile birlikte. D6 piyon oldukça zayıf. Vezir D2, kale D1. Evet, hesabımızda bir gedik vardı ama pozisyonumuz güvenli olduğu için hala küçük bir üstünlüğümüz olmalı. Tipik bir Katalan İngiliz baskısı var uzun çaprazda. Genelde siyah tarafını seviyoruz bu açılışın tabii ki. <laughs> Şahint oynamayı. Bakalım ne olacak. Evet, zaman konusunda da fena değiliz. Şimdi planımız belirginleşti. Vezir kale geliyoruz ve uygun zamanda belki şah kanadını da zayıflatmaya çalışabiliriz. Derken rakibimiz şahını E7 karesine gelmeye çalışıyor. C5 fikir olabilir mi? Olabilir ama böyle devam edelim. Planımıza sadık kalalım. Yine fil D7 oynatmayalım rakibimize. Şah E7 gelip filini çıkmaya çalışırsa en azından baskıyı sürdürelim. Çünkü şahını E7'ye gelirse fil D7 çıkmak istiyor. Bunu engellemek gerekebilir. Bence rakip çok zayıflattı o çaprazı. Böyle gelebiliyoruz vezir C3. Ama yine de böyle oynayacağım önce. Şahını E7'ye oynatırsa o zaman böyle gelmek istiyorum. Bunun güzel yanı bence direkt vezir C3 gelmiş olsaydım D6 karesi üzerindeki baskı istediğimiz gibi ilerlemiyordu. Ve şimdi C5 hamlesi güçlü olmalı.
Çünkü açmaz var. Rakip vezir kanadını geliştirmiyoruz. Bu tam bir Katalan ve İngiliz pozisyonlarına örnek oldu istemeden. Katalan açılışını oynamak isteyen varsa G2'deki filin kıymetini bilir. O rakip vezir kanadının nasıl bağlayıcı bir güce sahip olduğunu bilir. Ve bu fil şu anda bizim için böyle bir etkiye sahip. Evet, burası önemli olabilir. CD alırsak filini oynamak istiyor mu? Olabilir. Kaleyle alırsak. Acaba vezir nereye gelmeye çalışıyor? A4 yapsam nereye gidecek? Bakalım. Vezir dönecek büyük ihtimalle. Ama bizim için iyi olsa gerek. Çünkü vezir piyonu savunmuyor en azından. Şimdi alıp belki B piyonunu da saldırmaya çalışabiliriz. Evet, alalım. Geçer piyon yaratmak da mümkün olabilirdi burada tabii ki. Yanlış anlaşılmasın. Piyonla oynama imkanı vardı. Ama ben kaleyle almayı tercih ediyorum ki biraz daha rahat bir baskı yapmaya çalışalım. Örneğin buradaki planımız kaleyle aldıktan sonra fil B7 yapıp C6 sürmek olabilir. Şimdi fil D7 oynamaya çalışırsa vezir D4 yapacağız. Ve çok ağır bir açmaz olacak. Evet, rakibimiz bunu istemedi. Şimdi fille alıp C6 oynamak isteyeceğiz. Rakibimiz çok ciddi bir baskı altında kaldı. Evet, yine bir küçük numara yapalım. <laughs> Fil D7 yaparsa kaleyle alacağım. Vezir B8. Hem de vezirimin pozisyonunu merkezileştirdim. Şimdi belki E4, belki H4, H5 yapmaya çalışabiliriz. Tabii ki burada bir geçer piyon yaratma fikrim de var. Çok fazla kazanan fikir olunca oynaması kolay oluyor. Hatta fil D5 hamlesi de olabilir. Fil D5 kale F6 yapıp veziri almak için. Ama fil D5 bir şey tehdit etmiyor galiba. Ha, fil D5 aslında bir şey tehdit ediyor ama çok da iyi bir şey değil. Alıyoruz, alıyoruz, kale alıyor, vezir alıyoruz, vezir B8 ama o da aşağıdan şah çekiyor. Yani şu anda rakibe hamle bulmak bile çok zor görünüyor. Evet, o piyon fedası yaptı. Geçerken almak mümkün. Geçerken alırsak fil B7 oynamaya çalışıyor galiba ama böyle yapacak sanırım. Evet, çok zor pozisyon. Rakip hamle yapabilecek durumda bile değil. Şimdi fil B'ye dönerse belki kaleye 6'yı hesaplayabiliriz. Kale 6, vezir 6, vezir C7. Vezir E7 yapıyor ama. Evet, bu istediğim bir şey değil. Peki nasıl daha basitçe oynamak iyi olabilir? Alabilirim tabii ki. Böyle bir şey oynayabiliriz.
Yine küçük bir kurnazlık denemesi. Hem açık dikeye gelmesini istemiyoruz hem de şah çekip mat yapmak istiyoruz. Evet. Sanırım rakibim bu hamleyi görmedi. Evet, aslında güzel bir parti oldu. Beyaz kareler üzerinden nasıl oyun yapılabilir? Fil G2'li sistemlerde, İngiliz'de ve Katalan'da onu görmüş olduk. Şansımıza bir de kazandık tabii ki. Çok kısa bir analiz de yapalım. Makine analizi görünecek mi bilmiyorum. Bakalım nasıl başaracağız o işi. Evet, sanıyorum makine analizini paylaşamayacağım. Ama ben de makine analizini çok kullanmaya çalışmayayım. Kapatayım makine analizini. Ya da makine analizini paylaşmak için uğraşabilir miyim bilmiyorum. Bir dahaki sefere bununla da uğraşabiliriz. Ama hemen şunu söyleyebilirim. G3 fil G2 oynadım. Amacım rakip eğer D5 oynamazsa bir sonraki hamlede at C3 artık D5 hamlesini engellemekti. Bunun sebebi ise şu. Eğer G3 oynamayıp at C3 oynasaydım, ki bu da Grünfeld'in biliyorsunuz çok moda bir varyantı. E4 oynadığınız zaman C3'teki atı alabiliyor diye. Ben bu şekilde oynayarak rakip eğer Grünfeld oynamak istiyorsa at C3'ten kaçınmış oldum. Ve normal bir şekilde devam ettiğim durumda örneğin ister at C3 oynayabilirim, ister E4 oynayıp at E2 oynayabilirim. Fil G2, rok, at C3, D6, Şahin savunmasına gidiyoruz, C5. Rok tabi rakibim almak zorunda değildi. At C6 oynayabilirdi. Bu durumda hala alıp sürme imkanları vardı. CD, at D4 ve bu açılış aslında siyahların şu an dragon yaptığı, beyazların ise E4 yaptığı zaman ancak dragon olan Maroczy düğümü pozisyonu diyeceğimiz piyon yapısını gösteriyor. Maroczy düğümü Dragon'a karşı bilinen en etkili yöntemlerden bir tanesi. D5 ve B5 sürüşlerini kesiyor. Ama ben burada normal oynamaya çalıştım. Evet, rakibim uzun çaprazı zayıflattığımı düşünerek hemen harekete geçmek istedi ama bence çok erken. Fil B2, vezir A5. Hemen mat etmek istiyor aslında. Eğer izin verilirse belki etkili olabilir ama bundan bile çok emin değilim. Çünkü vezirleri değişebiliyoruz. Belki burada çok daha hafife alırsam o zaman bir şey yapabilir. Örneğin bu şekilde belki fikri bu olabilir. Şimdi baskı yapıyor ve vezirler değişilemiyor. Ama tabii ki ben boş geçmek istemedim burada. At D5, at C6, F4. Burada makinenin analizini yardıma çağırabilirim. F4 hamlemiz yanlış değil. E6'ya bu hamleyi beğenmedi makine. Yok, bunu da beğeniyor. Tamam, şimdi beğendi. Aldı, aldık. Çok kısaca inceliyorum arkadaşlar. Sizler için gösteremiyorum ama evet, çok büyük bir hata yok. Burada da beyazların çok basit bir üstünlüğü olduğunu söylüyor. O yüzden derin bir şeye gerek yok. Ancak belki bilgisayar analizi talep edersek, çok pardon arkadaşlar, görüntüyü bozdum biraz ama bilgisayar analizi talep edersek belki daha hızlı bir değerlendirmeye varabiliriz. Makine bize hızlı söyleyebilir hatalarımızı. Ancak burada bence oyun ortası planını iyi kurduk. Rakip hızlıca vezir kanadını gelişemesin Ve filini C6'ya yerleştiremesin diye hemen konumdaki tek zayıflığa odaklanmaya çalıştık. Yarı açık dikeyde geri kalmış piyon. Onu sürdürmeyeceğiz. İzin vermeyeceğiz elimizden geldiğince. Çünkü rakibim eminim burada boş bir hamle yaparsam, ki boş hamle yapmadım aslında ama bu tip bir şeyi arzuluyor olabilir. Çünkü fille aldığım zaman bir baskı olacak ve bu bana pahalıya mal olabilir. Ama D5 sürüşünü tamamen kesmem gerektiği için kale F3 D3 manevrasında acele ettim ve Alekhine silahına benzer bir şey yapmaya çalıştım. Alekhine silahını biliyorsunuz. Vezir en arkada, kaleler onun önünde olduğu zaman ya da Blackburne silahı denebilir ona. Vezir D2. Yani şu anda vezirle kalemi yer değiştirebilirsem D6 karesine en etkili saldırıyı yapacağım. Evet, hatalarımızı gözden geçirme şansımız olabilir. Yani siyahın beyazın hatası yokmuş. <laughs> Hata yapmamışız. O zaman tamam. Rakibimiz iyi savunmadığı için hata yapmamışız. Evet, A4, vezir E8. Bilmiyorum makine analizi ne söyleyecek ama şu anda makine analizinden faydalanamıyoruz ama yan tarafta bar oldukça yüksek gösteriyor. Demek ki kötü oynamamışız. Evet, burada yapacak çok bir şey yok gibi görünüyor. Rakip filini çıkmaya çalışırsa alacaktım zaten. Tüm mesele fil yardımıyla vezir kanadında gelişimi engellemekti. Ve şansımıza güzel bir parti oldu. <laughs> Bizim yüzümüzü güldüren bir oyun oldu. Evet arkadaşlar, bu videoda <laughs> G2'de filin olduğu İngiliz ve Katalanvari pozisyonları inceledik. Ancak Şah-Hint savunmasına karşı oynadık. Tekrar sizlere hem izlediğiniz için hem de kanala destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Daha sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.